Sana bir numaralı taraftarımız olarak Karıncaezmez yazdırdık formana.
Turgay gelemez.
Yazdırırız, onu da yazdırırız. Sen hiç merak etme. Turgay abiyi de getiririz. O da çok sevinir seni görmeye.
Düşlerin bitmek bilmiyor, gözlerin gülmek bilmiyor. Gönlünde sonsuz arayış, sevmek istiyor, sevmek istiyor. Kalbin acılar dolu, kaçmak istercesine.
Hadiseyi sadece pankartlarda bırakmıyoruz. Pankartımızı da açıyoruz ama fiiliyatını da gerçekleştiriyoruz. Pankartı yapıp ondan sonra maç bitince köşeye atmakla bitmiyor bizim işimiz.
Ah şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın.
Galatasaray taraftarı hiçbir zaman saldırgan olmamıştır.
Yalnız kendi derdinle, kendi halinde derinlerdesin.
Ama kendisine saldırıldığı zaman da en sert tepkiyi ortaya koymuştur.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın.
Annemle çok resmimiz var da şimdi şey canlısı yok, canlısı.
Yalnız kendi derdinle, kendi halinde derinlerdesin.
Böyle kamerada diyorum. Canlısı yok televizyonda. Çok resmimiz var da.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın.
Resim çok çektik de. <laughs> Galatasaray'ı ben bir yaşam biçimi olarak hayatıma sokmuşum. Bunu ailem de bu şekilde yaşıyor. Eşim ve çocuğum da bu şekilde yaşamaya mecbur kaldı. <laughs> Yani <clears throat> ama benim babam da Galatasaray.